Günaydın Sayın Bakanım, esnaf bitti, tükendi. Sabah yapılandırma yaptık, akşam da dükkanları kapattık. Esnaf destek bekliyor sizden Sayın Bakanım.
Arkadaşlar müsaade etsin Sayın Bakanım. Tekrar başınız sağ olsun.
Evet. Esnafa sahip çıkacağız. Söke söke alacağız. Evet.
İlk önce bir C H P'li bu devlete sahip çıksın.
Evet.
Siz ona bakın.
Evet. Dev, devlete de sahip.
Sizin geçenki yapmış olduğunuz şey açıklamaya bakın.
Devlete sahip çıkıyoruz. Amerika'ya söyleyin, Amerika'ya.
İki de Amerika mandanın altına girmek.
Esnaf, esnaf, esnaf kırk yıldır devlete sahip çıkıyor.
Onu buna yapacağınıza mandanın altına girmek.
Esnaf kırk yıldır devlete sahip çıkıyor.
Mandacılık yapıyorsunuz.
Bir kere dara düştü diye esnafa sahip çıkmıyorsun.
Süleyman Bey çekin dedi.
Esnaf, esnaf kırk yıldır devlete sahip çıkıyor.
Tamam Süleyman Bey çekiyorum.
Evet. Es, evet. Esnaf, esnaf kırk yıldır devlete sahip çıkıyor. Bir kere başı dara düştü, sahip çıkmadınız. Sahip çıkın.
İşi o değil, işi o değil.
Evet. Sahip çıkın esnafa.
İşi o değil. Bakana bir mesaj veriyor arkadaşım.
Evet. Bakana mesaj veriyoruz.
Mesaj veriyor.
Esnafın sesi Esnafın sesi burada.
Güvenlik problemi mi var? Polis gelmiş buraya. Böyle saçma sapan şey olmaz.
Esnafı dinleyin.
Polis gelmez buraya.
Merak etmeyin.
Polis gelmez buraya.
Ne Amerika'yla ne ilgisi var? Amerika gelecek şimdi. Şimdi gelecek.
Her yere. Her yere polis gelsin. Jandarma gelsin, öyle mi? Ne ilgisi var polisin orada? Polisin orada ne işi var?
Başsağlığı.
Değerli arkadaşlar, lütfen yerlerimize oturalım, sükuneti sağlayalım. Bu yapılanın usulümüzde hiçbir yeri yok, onu belirtmek isterim.